Nasıl hissediyorsun kendini?
Baba, ciğerim ağrıyor. Ağzım burnum kuru. Bilmem kaç saat yüzüstü yattım.
Biliyorum biliyorum. Beni de yatırmışlardı. Uyuyabildin mi?
Uyudum. Bölük pörçük gibi. Baba,
Aslanım.
annemi gördüm ben.
Anneni.
Koku falan alamıyorum. Nefes bile zor. Ama annemin kokusunu aldım baba. Koynuna yatmışım gibi geldi burnuma. İnan bak.
İnanmam aslanım. Ben hep alıyorum annenizin kokusunu. Hepinizde. Sen de, kardeşlerin de. Aslanım benim.
Hüsnü Bey, çok kalmasanız alsak sizi dışarı.
Tabii tabii hemen geliyorum. Tekin'im, hiç korkma aslanım. İyi gördüm seni. Daha da iyi olacaksın. Bak biz hepimiz dışarıdayız. Ablan, teyzenler, ekip gelip gidiyor. Hepimiz buradayız. Dimdik çıkacaksın buradan. Evimize gideceğiz aslanım. Duydun mu beni?
Baba,
Canım.
çok seviyorum sizi. Herkese çok selam söyle, merak etmesinler beni.
Tamam tamam söylerim. Aslanım benim.